Osman Sınav bir ihanetin anatomisini sunar.
Dukoni beko sabun.
Kasım, Sarham.
Cukuye. E? Ha?
Hestem serxem dixabe Mehmet ez ê jêr dikim.
Kürtçe konuşacakları tuttu ya. Hebat. Kamyonen bıkışanın bıçımaz.
Kasım, hınga çına Berlin'i birke. Mıgo ezebim. Ruro teslimata bikim. Erê?
Hebat. Evan boyan vakti hatı jare tu karşımın nebi. Carekti balımın tışta kestandını birke.
Adeta restleştiler. Barudi çeker giderim dedi. Bu Hebat adlı şahıs da Berlin'e transferi unut o zaman dedi.
Pasaportu atın lütfen. Bakar men. Sefer atın. Hoş bele selamet.
Onları kim durduracak?
Bunlar var ya bunlar. Bunlar 1 kilo eroin satarlar. Yaklaşık 1,5 ton C4 patlayıcı alırlar. Hesapta terörle mücadele başka, narkotik başka değil mi? Şu yüzünü döndüğün tarafa dümdüz gitsen Alamut'a varırsın. Hasan Sabbah'ın eski evi.
Yanındaki fedailere haşhaş içirip suikasta gönderen Sabbah.
Ha Sabbah'ın Alamut'u, ha Kandil. Avuç avuç kaptagon çıkıyor teröristlerin üstünden. Haplayıp haplayıp salıyorlar Mehmetçiğin üstüne. Silahların parası da beyazdan.
Buralarda hikaye 1000 yıldır hep aynı galiba abi.
Pars, Narkoterör. Çok yakında Showtv'de.